Merhabalar, 2024-2025 eğitim öğretim yılı 5. sınıf sosyal bilgiler dersi 1. dönem 2. yazılı örneğimizde karşınızdayım. Açık uçlu ve kısa cevaplı şeklindeki yazılımız ile. Yazılımız tüm senaryolara uygundur. Bu nedenle yüksek puan almanız da mümkündür. Yazılımızı 100 puan üzerinden hazırladık. Kaç puan aldığınızı görerek eksikliklerinizin farkına varabilirsiniz. Bu arada yazılı öncesi konuları tekrar etmek istiyorsanız şuradan ya da videomuzun açıklamalar bölümünden izleyerek eksikliklerinizi kapatabilirsiniz. Bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşarak görüş ve önerilerinizi dile getirebilir, yazılı PDF'imize ulaşabilirsiniz. Abonelik, yorum, takip ve beğenileriniz için de şimdiden teşekkür ediyorum. Yazılımıza başlıyoruz. Buna göre Semra, Alim ve Hatice'nin dahil olduğu grupları ve gruplardaki rollerini yazınız. Semra, annesi ve babasıyla dün akşam hasta olan Şükran teyzesine geçmiş olsuna gitmişti. Teyzeye gitmişler. O zaman gruba akraba diyelim. Semra anne ve babasına göre evlat ama teyzeye göre ne diyelim? Yeğen diyelim. B bölümü mahalle maçında kalede olan Alim'in performansı maçı kazanmalarını sağladı. Burada da arkadaş grubu var ve Alim'in rolü kaleci. Cumhuriyet Ortaokulu'nda 5. sınıfa giden Hatice annesi, babası ve abisiyle yaşıyordu. Evet, burada ne diyelim? Aile grubu diyelim. 5. sınıfa gidiyor öğrenci, anne babaya göre evlat, çocuk ve abisi var, demek ki kardeş rolü var diyelim. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Yiğit Eymen Antalya'nın göreceli konum özelliklerinden hangilerine değinmiştir? Merhabalar, benim adım Yiğit Eymen. Antalya'da yaşıyorum. Size yaşadığım şehri tanıtmak istiyorum. Batıdan doğuya doğru Muğla, Burdur, Isparta, Konya, Karaman ve Mersin illeriyle sınırı bulunur. Ortalama yükseltisi fazla olup etrafı dağlarla çevrilidir. Manavgat ve Köprüçay ilimizin en önemli nehirleridir. Manavgat, Düden ve Kurşunlu şelalelerinin yanı sıra Perge Antik Kenti, Aspendos Tiyatrosu ve Alanya Kalesi görmeniz gereken yerler arasına eklemeyi unutmayın. Evet, Yiğit Eymen'in buradaki göreceli konum özelliklerine komşu illere göre açıklama yapmış, yeryüzü şekillerine göre dağlık derken su kaynakları nehirlerden bahsediyor, doğal güzellik işte şelalelerden bahsetmesi ve tarihi mekan diyoruz Perge Antik Kenti gibi yerler için. Evet, bu arada Yiğit Eymen'e de selam olsun, sürekli bizlere yorum yapıyor. O nedenle ismine burada yer vermek istedim. Sizler de isminizin yer almasını istiyorsanız yorum yazarsanız, yorum bölümüne daha doğrusu isminizi yazarsanız yer vermeye çalışacağım bundan sonraki yazılılarda.
Sanayi bölgesindeki bir fabrikada meydana gelen bir patlamanın o bölgenin doğal ve beşeri çevredeki değişimi üzerinde ne gibi sonuçlar doğurması beklenir? Evet, burada da şu sonuçlara ulaşabiliriz. Öncelikle o bölgede can ve mal kaybına neden olabilir. Çevre kirliliğine neden olabilir. Soru köküne özellikle dikkat edelim. Sonuçlar dediğimiz için en az iki cümleye yer vermenizi isteyeceğiz. Dördüncü sorumuz. Gölbaşı Gölü'nün eski özelliğine kavuşması için ne gibi tedbirler alınmalıdır? Bursa Ovası'na hayat veren Kestel ilçesindeki Gölbaşı Gölü'nün %90'ı kurudu. Uludağ'dan gelen sularla beslenen ve Bursa Ovası'nın sulama ihtiyacının önemli bir kısmını karşılayan göl kuruma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. 3000 dönüm büyüklüğündeki göl kuraklık nedeniyle metrelerce çekildi. Dünyaca ünlü deveci armudunun yetiştiği tarlalar son hasat öncesi gölün kuruması yüzünden sulanamadı. Evet, burada nasıl tedbirler alınabilir? Göllerin temizlenmesi, besleniminin dışında fazla su alınmaması, etrafındaki kaçak kuyulara izin verilmemesi, tarımdaki aşırı su kullanımının durdurulması gibi bunlardan en az iki tanesine yer vermeniz yeterli. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Ülkemizde deprem riskini artıran nedenlerden iki tanesini yazınız. Yer kabuğunun derin katmanlarının kırılıp yer değiştirmesiyle oluşan sarsıntılara deprem denir. Ülkemizin büyük bir kısmı birinci derece deprem kuşağında yer aldığı için ülkemizde en fazla can ve mal kaybına neden olan afet depremdir. Evet, riski artıran faktörlere baktığımızda deprem kuşağı veya fay hatlarının üzerine yerleşim yerleri yapmak, depreme dayanıksız yaşam alanları oluşturmak, fay hatlarında köprüler inşa etmek, evdeki eşyaları duvara sabitlememek gibi. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Toprağın yağmur ve rüzgar gibi dış kuvvetler tarafından aşındırılıp süpürülmesi olayına erozyon denir. Doğal afetler içerisinde yer alan erozyondan korunmak için ne gibi tedbirler alınabilir? Tedbirler dediğimize göre en az iki madde istiyoruz. Bitki örtüsünü tahrip etmemek, ağaçları kesmemek, ormanlık alanları tarlaya çevirmemek, ağaçların dikimiyle ilgili çalışmalar yapmak gibi. Yedinci sorumuz. Aşağıda verilen bilgilerden hareketle ülkelerin adını yazarak harita üzerinde gösteriniz. Evet, ilki siyasi sorunlar nedeniyle komşuluk ilişkilerimizin en az olduğu sınır komşumuzdur. Evet, buna ne diyeceğiz? Ermenistan diyeceğiz, yerinde ok işaretiyle gösterdik.
Başkenti Atina'dır. Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu Selanik şehri bu ülkede yer alır. Tabii ki buraya da Yunanistan diyeceğiz. Başkenti Tahran olup nüfusu ve yüz ölçümü itibariyle ülkemizden büyük komşumuzdur. Buna da ne diyeceğiz? İran. Evet, 8. sorumuza devam ediyoruz. Geçmiş uygarlıklardan günümüze kadar ulaşan din, bilim, düşünce, sanat, edebiyat, mimari gibi alanlarda ortaya konmuş değerlere tarihi varlıklar denir. Tarihi varlıklardan tarihi mekanlar, tarihi eserler, tarihi nesnelere birer örnek yazınız. Evet, tarihi mekanlara Konya'da görev aldığım için Konya'yı örneklendirdim. Sizler de kendi şehrinizi bu anlamda örneklendirebilirsiniz. Tarihi mekanlara Çatalhöyük Antik Kent, Çumra ilçesinde yer alıyor Konya'nın. Tarihi eserlere Sultan Selim Camii, tarihi nesnelere Sabır Taşları Mevlana Müzesi'nde yer alıyor. Örnek olarak verilebilir. Evet, bu konu özellikle çok karıştırılıyor. İşte karıştırmamak için yazılı öncesinde tekrar yapmanız amacıyla şuradan bu konumuzu izleyebilirsiniz. 9. sorumuza devam ediyoruz. Bir dönem Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti olan Edirne'nin en önemli anıtsal eseri olan Selimiye Camii ve Külliyesi 16. yüzyılda Sultan II. Selim adına yaptırılmıştır. Mimar Sinan'ın ustalık dönemi eseri olup 4 minareye sahip büyük kubbesiyle görkemli cami, iç tasarımında kullanılan taş, mermer, ahşap, sedef, çini motifleri ve kubbe ve kemerlerindeki kalem işleri, mermer döşemeli avlusu ve el yazması kütüphanesi, eğitim kurumları, dış avlusu ve arastası ile bir sanat türünün zirvesini temsil eden Edirne Selimiye Camii ve Külliyesi 2011 yılında UNESCO Dünya Mirası listesinde yer aldı. Soru: Edirne Selimiye Camii ve Külliyesi'nin UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almasını bu tür miras unsurlarının korunmasına katkısı açısından değerlendiriniz. Evet, bunun için ne diyelim? Uluslararası alanda tanınmasına ve korunmasını sağlaması açısından önemli bir adımdır. Bu durum kültürel mirasın evrensel değerlerini vurgular. Yani dünyadaki diğer ülkeler içinde önem arz ediyor. Hem tarihi hem de kültürel zenginliklerin korunmasına yönelik farkındalığı artırarak toplumsal bilincin oluşmasını sağlar. Bu şekilde gelecek nesillerin de bu mirastan yararlanmasını ve korumasını sağlayacaktır. Bu eserlerin korunması önceki dönemlerin sosyal ve kültürel yapısını da anlamamızı sağlar. Evet, en az iki cümle, ben biraz geniş tuttum ama iki cümle yazmanız yeterli olacaktır. Böylece yazılımızın sonuna geldik. Sosyal medya hesaplarından bizleri takip etmeyi unutmayınız. Katkılarınız için teşekkür ediyorum. Yazılılarınızda başarılar diliyorum.